Selamlar arkadaşlar, ben Arda Junior. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte kaleci oluyoruz ama ilk öncelikle size bir duyurum olacak arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayınız. Sizi seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi kaleci olacağız. Bize iki tane seçenek veriyor. Ee, rastgele rastgele olacak. Real Madrid ya da Paris kalecisi olacağız. Ben Barçacı olduğum için e, Paris'e geçeceğim. Hem de Neymar'cı olduğum için Neymar Paris'te oynadığı için Paris'e geçeceğim. Kariyerine geçiyorum. Ee, yani ilkten kötü olabilirim yani şöyle. İmzasını arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, inşallah güzel bir kaleci olurum. V'ye basınca topu izliyoruz. Bir tane kurtardık. Tamam, bir tane kurtardık, iyidir arkadaşlar. Kasabilir mi? Ee, video kasabilir bu arada, şimdiden söyleyebilirim. Sıkıntı yapabilir. Özür dilerim şimdiden arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Beni saygıyla anlaşın, anlayın. Ve bir ikinci kurtarış yaptık. Ayağımla kurtarıyorum bu arada. Yani onu da fark ettiyseniz. Ee, dediğim gibi abone olup like, kanalıma abone olup like edebilirsiniz. Tabii ki de. Tekrardan söyleyeyim. Ben şu oyunun grafiklerine bakacağım hemen. Gol attık bu arada. Şöyle bir dakika. Hmm, şu değil.
Kaleci misin?
Bunu da yaptık. Tamam. Tamamdır ya. Bir Galatasaray'la hayır. Sorry yazalım. Sorry. Videodayım da. Kaleci bakalım Paris'in iki tane, e, şu an üç tane şut çektiler. İki tanesini kurtardım. Bir tanesini gol yedim. Böyle videoların için devamı için abone olup like etmeyi unutmayın. Bu arada saatimiz on iki kırk dört geçiyor.
Ne sen pro musun?
Ee, bu videoyu atacağım ama saat kaç atacağım, ne zaman atacağım belli değil.
Ve gol.
Tamam. Ay, onların kalecisi de iyi ya. Bakalım. Oha lan, baksanıza. Real Madrid'in kalecisi de gerçekten iyi de bu arada. Evet. Hadi ooo, tamam tamam. Neymar'cıyım <laughs> ama suyu çekeceğim. Su. Saçım neden yok? Onun saçımı yanlışlıkla sildim oyunda. Neden sildim bilmiyorum. Tamam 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 tamam.
Bak ne yapayım diyor ya. Yanlış diye karşılamadılar. Tamam. İnşallah bu maç alırız. Bakıyorum. Oha, bayağı iyi lan kalecileri. Oo. Ben de onların gibi olmak istiyorum ya. Hadi. Bir gol, bir gol.
Hadi be.
Oğlum bir gol lazım ya. Paris. Atalım. Tamam. Bir dakika. Gözüküyorsam eğer. Sü. Neymar'ın eğer sevinci olsaydı eğer Neymar'ın sevinci yapardım. Kaleci oluyoruz. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oğlum ne yazıp duruyorlar ya.
Kim attı? Helal.
Hayır, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Vallahi yanlış yaptım. Hata yaptım. Hata yaptım. Cidden hata yaptım orada. Arkadaşlar ee, nasıl telafi edeceğim ya? Sıkıntılıyız abi. Bizim takımda kaç kişi var ya? Yine gol attık bu arada. üç kişiyiz. Bu sefer böyle bir sevinç yapalım. Bu sevinç kimin ne ya bir tane? Bir tane futbolcu bak dediğim oyuncunu da hatırlamıyorum.
Nasıl bir
Hmm, bakıyoruz. Kaleyi yapma. Onların kalesine geçsek mi, ne diyorsunuz?
Harbi.
Hah tamam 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 tamam. Tamam. Çünkü mesajı kapatmayı deniyorum arkadaşlar.
Ya.
Yani arkadaşlar dikkat dikkat et. Arkadaki sesle kulak asmayalım orada, dikkat edin. Arkadaşlar şimdiden kaleci oluyorum. Birinci bölüm. Birinci bölüm. Adamlarda bir kişi var lan oyuncu olarak. Biz zaten kaleye.
Velet ol mal mısın?
Hadi. Attık onu. Tamam. Suu. Ne yazıyorlar lan yine? Kale. Küfür çıkacaklar ağzından. Gel gel. Yok abi yok. Aman aman aman. Aman. Hadi.
Onların kalecisi de ama iyi bak. Yani.
Boş kale hem de.
Helal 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 helal.
Boş kale yaparsan tabii offside.
Kale toparlarız. Oyuna gir. Ama şansa bala kurtardım ha.
Boş kale.
Bak X'e basınca şöyle kayıyor ya.
Ya oğlum bir kaleci kurtaramadım.
Tamam tamam.
Ben ne yapayım oğlum?
Tamam tamam.
Gidip o neydi? O Katenes çıkardığım etkinlikten bir tane etkinlik yap.
Şimdi bakıyorum tekrardan.
Oğlum onu yapsaydım ya.
Koş. Tamam koş.
Kanal olur.
İyi tamam.
O bir kanal.
Bu arada bu maçım nasıldı siz söyleyin.
Ha?
Kasıyor mu oyun? E, kasıyor mu bu arada? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Eğitim aldım.
Hadi. Hadi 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 hadi. Toplam her videoda iki maç oynayacağım. Bu birinci maçım. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Yeah, altı üç. Gaz, e, Real Madrid alıyoruz. altı üç maçımız bitiyor. Dur, nasıldım? Nasıldım? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sadece bir maç çıktık görüyorsunuz. Ee, bir dahaki videosu da ne, ne videosu gelsin onu yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.